Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nereden seyrediyorsanız beni. Ben bugün koca bakla yapacağım. İki sohbet ettim yengemle birlikte. Ondan sohbet ederken soğanımı doğrayıverdim. Açmadan. Fasulyemi de ekledim. Çok az salça koyacağım. Bugün çok salçalı yapmayacağım bunu. Dedim bugün almıştım bunu. Çok pahalı. Maşallah gram altından, altından yarışıyor bunlar. Yakında herhalde bunlar da gramından birlikte rekor kırmazsa iyi. Yiyecekler mi yiyecekler. Kıracak kıracak. Yakında rekoru kıracak. Aa, söyleyeyim de. Yeğenime söyleyeyim de. Unuttum vallaha. Arabanın muayenesi geldi. Arabayı muayeneye getirmem lazım. Rekor makor derken zam girer. Muayeneyi ödemezsek. Yakalandı mı dışarıda cezayı da yeriz. Kolgada. Öyle mi öyle değil yani. Kolgada yeriz. Ben bu fasulyeyi çok seviyorum. Benden başka yiyen yok. Bunu tek ben yiyorum. Ha, kendim için yapıyorum bunu. Herkesin yiyeceği bir şeyler var. Şöyle de bir kaşık tuz atayım, fazla atmayayım. Şimdi yarım kilo kadar aldım. Tuzlu olur. Zaten tansiyon var. Olan beter tansiyonu çıkartır. Şöyle güzel bir kavurayım. Açık pilav da yapacağım. Et yemeği var onun yanına, açık gün akşamdan açık pilav yapıp vereceğim. Arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Yaptıklarınızı bir söyleseniz ona göre ben de yapardım ya. Bana bir söyleyin, ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? Bana da değişiklik olur. Ne yemeği yapıyorsanız. Evet. Şöyle azıcık ben bunu böyle bir kavurdum. Altı kısık. Hemen su ekleyeceğim. Şöyle az, çok değil.
Yarım su bardağı kadar su ekledim. Bununla bu güzel bir kavrulacak. Bir kavrulsun bakalım, altında açayım. Sıktı çünkü. Bu kavrulurken ben diğer yemek... Aa, pardon. Ağzını. Kafa yok ki kafa. Kafa yok ki kafa. Nerede kafa? Ah kafa.
Ne yapıyorsun diyor.
Hoş geldin canım.
Baba ya.
Dede gelmiş mi dede? Dede geldi mi dede?
Dede geldi dede. Dede geldi.
Oy dedesi gelmiş benim oğlumun.
<laughs> Hemen cimcikleme.
Şöyle suyunu çekti. Buna biraz daha su ekleyeceğim ben. Hayır oğlum. Hayır hayır hayır. hayır. Sen oradan aşağı in, yaramazlık yaparsın. Sen şimdi öyle her şeyi kırar döker edersin. Bir bardak daha su ekledim. Bu şey bardak ölçümde bardak kadar su alıyor bu. Şöyle bu pişecek. Pişsin. Bak yine geldi buraya. Ah yaramaz ah. Arkadaşlar suyunu çekti. Pişmedi biraz da. Su ekleyeceğim ben buna. Bir bardak daha su ekledim. Pişsin diye. Bezine de az var. Pişmesi, pişmesi lazım. Şöyle baktım. Arkadaşlar sofra hazırlıyorum. Çocuklarımla biz Allah kabul ederse niyetliyiz. Şöyle salata yapacağım. Salata yaparken azıcık da sohbet edelim istedim. Dedim ki azıcık sohbet edelim. Annem onu kırarsın ama bebeğim. Hadi git sen dayına. Hadi git bak ben ne yapıyorum oğlumun. Ben onu kek yaptım oğluma. Hadi oğlum sen. Evet. Anneannesinin balısı. Her yeri karıştırdı. Hadi bak. Oğlum bir İsa bunu alır mısınız oğlum benden? İsa. Oğlum bunu bir, benden bir alır mısın lütfen? Hiç rahat bırakmıyor. Çok yaramaz. Öyle mi öyle değil. Elini var ya o kadar çabuk kapıyor ki her şeyi. Beş dakikada kapıyor gidiyor. Anlamazsın bile kaptığını. Namazda kıldırmıyor. Geliyor, sarılıyor, öpüyor, bir şeyler ediyor. Birileri bir yerlere bir şey attı gene. Salatalığımı yıkadım. Bak oraya gitti. Köşeye saklandı. Bak nereye saklandı arkadaşlar bak. Buzdolabından eşek arasına saklandı. <laughs> Evet be. Korkutuyor benim oğlum oradan da o bizi. Babasıyla annesi bugün yirmi dört onun. Yine ben de benim oğlum. Oğluşumdan sarılıp vereceğiz biz. Gündüz mündüz hiç uyutamıyorum. Çocukluktan bu yana var ya, bebekliğinden bu yana hiç uyku hiç sevmiyor. Yani uyku yok. Anam uyku uyutmaya bir kalksam kıyametleri kopartıyor. Sen beni uyutuyorsun diye. Gece bile zorla uyutuyorum, zorla. Uyumaz. İmkanı yok uyumaz.
Elinden kalktı gelse yedi yirmi dört saat herhalde ayakta bekleyecek. Şöyle küçük bir tabak salata yaptım arkadaşlar ben hemen. Şöyle. Dedim ya artık yengemle konuştum. Allah şifa versin, yengemin damadı kanser. Onun tedavisini gördürüyor kızı İzmir'de. Buradaları da fabrika oraya taşıyınca oraya gitmek zorunda kaldı. Allah yardımcısı olsun yani, beynine sıçramış. Bir sene tedavi gördü, şimdi de beynine sıçramış. Yarın gidecek yine, bugün gitti gitti. M R çektirecek dedi. Cuma günü çektirememiş. Yerinde durmuyormuş, yemek de yemiyormuş. Benim kaynatam da öyleydi. Yemezdi. Zorla yedirdim ben de. Rahmetliye. Arkadaşlar ezanı okunuyor. Benim de yemeğim pişti şöyle. Altını kapattım. Şöyle. Çok da güzel oldu.
Yemek yemiyor mu oğlum?
Şöyle çok güzel oldu arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Hoşça kalın, kanalımda kalın arkadaşlar. Sofraya oturacağız.